Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Ata radıyallahu anhu'nun Cabir radıyallahu anhu'dan rivayeti şöyle dedi Cabir radıyallahu anhu: Kâle inkesefeti'ş-şemsu fi ahdin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem yevme mâte İbrahim ibnu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Fekâlen nâsu innema inkesefeti'ş-şemsu limevti İbrahim. Fekâmen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bin-nâsi sitte rek'atin bi erba'i secedâtin. Beda fekebbera thumma qara featâlel qirâ'a thumma raka'a nahvan mimma qâm thumma rafa'a ra'sehu minel rükû' faqara'a dûnel qirâ'atil ûlâ thumma raka'a nahvan mimma qâm thumma rafa'a ra'sehu minel rükû'i faqara'a qirâ'atan dûne thâniye. Resulullah Aleyhisselam zamanında Resulullah Aleyhisselam oğlu İbrahim vefat ettiği gün güneş tutulmuştu. İnsanlar güneş ancak İbrahim'in ölümünden dolayı tutuldu dediler. Peygamber Efendimiz kalktı insanlara altı rukulu, dört secdeli iki rekat namaz kıldırdı. Yani birinci rekatta üç ruku, iki, iki secde, ikinci rekatta da yine üç ruku, iki secde yaptı. Tekbir getirip başladı. Sonra Kur'an okudu ve okuyuşunu uzattı. Ardından rukuya gitti ve ayakta durduğu kadar da orada bekledi. Sonra başını rukudan kaldırdı. Önceki okuyuşundan daha kısa bir şekilde tekrar Kur'an okudu. Sonra tekrar rukuya gitti ve orada ayakta beklediği kadar bekledi. Sonra başını rukudan kaldırdı. İkinci okuyuşundan daha kısa bir şekilde Kur'an okudu. Sonra ayakta durduğu kadar tekrar rukuda kaldı. Ruku yaptı. Sonra başını rukudan kaldırdı. Ardından secdeye gidip iki rekat, yani iki secde yaptı. ثم رفع رأسه من الركوع ثم انحدر بالسجود فسجد سجدتين ثم قام فركع أيضا ثلاث ركعات ليس منها ركعة إلا التي قبلها أطول من التي بعدها وركوعه نحو من سجوده ثم تأخر وتأخرت الصفوف خلفه حتى انتهى إلى النساء ثم تقدم وتقدم الناس معه حتى قام في مقامه وانصرف حين انصرف وقد أضاءت الشمس. Sonra kalktı aynı şekilde üç ruku yaptı. Onlardan önceki her bir rekat kendisinden sonrakinden daha uzundu. Rukusu secdesi gibiydi. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam biraz geri geldi. Onun peşinden saflar da bulunanlar da kadınlara varıncaya kadar geri geldi.
Ardından kendi yerine gelinceye kadar biraz ilerledi. İnsanlar da onunla beraber ilerledi. Sonra namazını bitirdi. Bitirdiğinde güneş tekrar aydınlanmaya başladı. Yani güneş açılmış oldu. Fekale, sonra Efendimiz Aleyhisselam ardından şöyle dedi. Eyyühen nas, inne şemse vel kamera ayeteyni min ayatillah ve innehuma la yenkesifani li mevti beşerin fe izâ ra'aytum şey'en min zâlike fesallu hatta tenceliye ma min şey'in tu'adunahu illa kad ra'aytuhu fi salati hâzihi. Laqad ci'a bin nâri ve zâlikum hîne ra'aytumûni teahhartu mehâfete en yusîbeni min lefhiha ve hatta ra'aytu fîhâ sâhibel mihceni yecurru qusbehu fi'n nâri kâne yasriqu metâ'al hâci bimihcenihi fe in futine lehu kâle innemâ teallaka bimihceni ve in gufile anhu zehebe bihi ve hatta ra'aytu fîhâ sâhibehu'l hirra sahibetel hirreti elleti rabatetha felem tut'imha ve lem teda'ha te'kulu min haşâşil ardi hatta matet cu'an. Efendimiz Aleyhisselam, ey insanlar, muhakkak güneş ve ay Allah'ın delillerinden iki delildir. Onlar bir beşerin, bir beşerin ölümünden ötürü tutulmazlar. Böyle bir durum gördüğünüzde bu durum üzerinizden gidinceye kadar namaz kılın. Size vaat edilen her şeyi şu namazımda gördüm. Cehennem getirildi. Bu alevi bana isabet edip yakması korkusuyla namazda beni geri çekilirken gördüğünüz sıradaydı. Hatta orada hacıların eşyasını sopası, sopasıyla çalan şu çalan sopa sahibini bağırsaklarını cehennemde sürüklerken gördüm. Şayet onun farkına varılırsa aslında sopam onu ona yanlışlıkla takıldı der. Eğer fark edilmezse alıp onu götürür. Yine o namazda kedi sahibi kadını da gördüm. Öyle ki o kedisini bağlayıp ona bir şey yedirmedi. Onu bırakmadı ki yer haşerelerinden de yesin. Kedi öylece açlıktan öldü buyurdu. ثُمَّ جِيءَ بِالْجَنَّةِ وَذَٰلِكُمْ حِينَ رَأَيْتُمُونِ تَقَدَّمْتُ حَتَّى قُمْتُ فِي مَقَامِي وَلَقَدْ مَدَدْتُ يَدِي وَأَنَا أُرِيدُ أَنْ أَتَنَاوَلَ مِنْ ثَمَرِهَا لِتَنْظُرُوا إِلَيْهِ ثُمَّ بَدَا لِي أَنْ لَا أَفْعَلَ فَمَا مِنْ شَيْءٍ تُوعَدُونَهُ إِلَّا قَدْ رَأَيْتُهُ فِي صَلَاةِ هَذِهِ. Sonra cennet getirildi. Bu da namazda yerime gelinceye kadar ilerlediğimi gördüğünüz zamandı. Onun meyvesinden almak isteyerek elimi uzattım ki ona bakasınız. Sonra böyle yapmamamı daha uygun gördüm. Size ne vaat edildiyse işte bu namazımda onları gördüm buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselamın, sahabe-i kiramın, tabi'in, tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.